İzmir'de yazı aratmayan havaların ardından etkisini tekrar gösteren kış ayı gündüz saatlerinde başlayan karla karışık yağmurun ardından öğlen saatlerinde yoğun kar yağışı ve tipiyle İzmirlilerin hayatını zorlaştırdı. İzmir-Manisa yolu üzerinde yoğun sis, buzlanma ve kar yağışı nedeniyle İzmir-Manisa istikameti trafiğe kapatıldı. Bornova çıkışındaki 57. Topçu Tugayı önünde bekleyen polis araçları trafiği kapatırken Manisa istikametine gitmek isteyen yolcular oldukça sinirliydi. Kar lastiği veya zincir takmayan sürücülerin imdadına ise yol yardım ekipleri yetişti. Bornova merkezde ve Ege Üniversitesi kampüsünde kendini soğuğa adapte eden İzmirliler tüm kalın kıyafetlerini giyip o şekilde sokağa çıktılar. İzmir'in bazı kesimlerinde hissedilen hava sıcaklığı sıfıra yaklaşırken kar yağışı kentin yüksek kesimlerinde uzun süre devam etti.